Doğru geçiyoruz değerli izleyiciler. Evet, İrfan uyurken İrfan'ın yanına doğru gidiyoruz.
Arkadaşlarımla
Doğru.
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Sorusu olan var mı?
Kapıyı kapatabilir miyiz? Kapıyı kapatabilir miyiz?
Hayatta her şeye hazırlıklı olacak. Ölmeye, gebermeye, ebenin <laughs> görmeye, hepsine hazırlıklı olacak.
Bugün sende bir tuhaflık var.
Var ya. Sabriye, çok paraya ihtiyacım var. Sen de varsa ver de tuhaflığım gitsin.
Bugün
Gideyim de bizimkilerle biraz sohbet edeyim ya. Bayağı aksattım bunları.
İş bulamadın mı daha sen? Ye iç yat, başka derdin yok zaten.
La havle ve la kuvvet.
Madem mesleğini beğenmiyorsun. Madem mesleğini beğenmiyorsun. Niye yapıyorsun kardeş? Lan niye yapıyorsun niye? Madem
İki ses yapabiliyorum. Bir ambulans sesi, bir de motor sesi.
Ben bunu hak ettim. Derler oğlum. Yapmasak da yaptı derler.
Ya şimdi evet, güzel bir soru.
Bence de.
Ama cevabı pek de olmayan bir soru amına koyayım.
Aynen öyle.
Alo. Efendim. Kızım sen utanmıyor musun? Çoluk çocuk sahibi kadınsın. İki tane karısı olan adama kaçıyorsun. Üç kere kocanı terk ediyorsun. Ayıp değil mi?
Vallahi açık konuşalım mı? Dost meclisi bura. Senin kaporta biraz çürük arkadaş. Ben sana söyleyeyim. Senin
Hiçbir zaman senin rimelini bozmam ama rujunun garantisini vermiyorum.
Ne kadar boş konuşuyorsun, ne kadar boş konuşuyorsun. Ne kadar boş konuşuyorsun gerçekten kadar.
Peki sana bir adres sorabilir miyim?
Hadi sor bakalım.
Kalbinize giden en yakın yol nereden geçiyor?
Bir ne geçiyor?
Niye yoğmuş?
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok.
Var.
Yok.
Var.
Var yok var yok var yok. Yok.
Adamı sinirlendirme.
Sen beni sinirlendirdin.
Hiçbir zaman senin rimelini bozmam ama rujunun garantisini vermiyorum.
Ne kadar boş konuşuyorsun, ne kadar boş konuşuyorsun. Ne kadar boş konuşuyorsun gerçekten kadar.
Peki sana bir adres sorabilir miyim?
Hadi sor bakalım.
Kalbinize giden en yakın yol nereden geçiyor?
Bir ne geçiyor?